MoonStar TV'den merhabalar, mutlu pazarlar. Son 24 saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Hemen haberlere geçelim. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Okulların açılmasına günler kala Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen atamaları yaptı. Türkiye'de eğitim sendikalarına göre öğretmen açığı 100 bin civarında olmasına rağmen bakanlığın yaptığı atama 15 binde kaldı. Açık sözleşmeli öğretmenlerle karşılanacak. Atama bekleyen öğretmen sayısı 500 binden fazla. Ücretli öğretmen sayısı 86 bini aştı Türkiye'de. Devlet kadroya almadığı öğretmenleri ücretli öğretmen adı altında hiçbir sosyal güvenceleri olmadan asgari ücretten bile düşük maaşlarla çalıştırıyor. Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemine ait ilginç bir belge ortaya çıktı. CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz, AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belediye başkanı seçildikten sonra huzur hakkı adı altında 5 maaş daha almaya başladığını belgesiyle ortaya koydu. Erdoğan 27 Mart 1994 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine geldikten 2,5 ay sonra belediyeye bağlı şirketlerden huzur hakkı almaya başlıyor. 1994'te her ay 6 maaş alıyor Erdoğan. 1995'te bu 8 maaşa çıkıyor. Yavuz Yılmaz daha yolun en başında ilk fırsatlarında vatandaşın bindiği gemiden inip başka gemiye bindiler ifadelerini kullanıyor. Belge 10 Haziran 1994 tarihli ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kaynak Geliştirme ve İştirakler Daire Başkanlığı'na ait. Erdoğan Yönetim Kurulu Başkanı olarak İsfalt, İspak ve Dünya Ticaret Merkezi AŞ'den 7 milyon 165 bin 660'ar lira alıyor her birinden. İstanbul Halk Ekmek ve İstanbul Ulaşım'dan da ayrı ayrı 9 milyon 750 biner lira kazanıyor. Ayrıca İstanbul Kültür ve Sanat AŞ ile İstanbul Spor Etkinlikleri ve İşletmeciliği AŞ'de ücretsiz olarak görev alıyor Erdoğan. Yavuz Yılmaz, Erdoğan'ın 1994'te toplam 6 maaşla göreve başladığını, sonraki yılsa bu sayının 8'e yükseldiğini belirtiyor. ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, Orta Doğu'daki gelişmelere dair dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Barrack'ın Türkiye ile ilişkiler ve Kürt gruplar konusundaki sözleri ilginç. PKK hem Türkiye hem de ABD tarafından yabancı terör örgütü olarak tanındı. Ancak kökenleri PKK'ya dayansa da artık farklı bir yapılanma olan Suriye Demokratik Güçleri ve YPG var. Bunlar IŞİD'e karşı verdiğimiz mücadelede müttefikimiz oldular.
Dolayısıyla bugün PKK ile ilişkili değiller ifadelerini kullandı. Barak, Türkiye'nin NATO'daki kritik rolüne de işaret etti. ABD'den sonra NATO'ya en büyük katkıyı yapan ülke Türkiye. Çoğu zaman bu göz ardı ediliyor. Türkiye hem dostumuz hem de müttefikimiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temsilcileri Hakan Fidan ve İbrahim Kalın'la SDG lideri Mazlum Abdi arasındaki temasların önemli olduğunu vurguladı. Tarafların sorumlu davrandığını aktardı. Suriye Devlet Başkanı Ahmet El Şara'ya güvendiğinin altını çizdi. Bugünkü hedeflerinin bizimle uyumlu olduğuna inanıyorum dedi. Adalet Bakanlığı verilerine göre geçen yıl Türkiye cezaevlerinde 68 tutuklu ve hükümlü intihar ederek yaşamına son verdi. Bakanlık, DEM Parti Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun soru önergesine verdiği cevapta aktarıyor bu bilgiyi. Cezaevlerinde intihar oranları toplum ortalamasının üzerinde. Bakanlık açıklamasında cezaevlerinde intihar ve kendine zarar verme davranışlarının yaygın olduğuna dikkat çekiliyor. Önleyici tedbirlerin alındığını iddia ediyor bakanlık. İntiharların cezaevi personeli için travmatik etki yarattığına da dikkat çekiliyor. İntiharların önlenmesi için cezaevi müdürlerine ve personele eğitimler verildiği belirtiliyor. Gergerlioğlu ise cezaevlerinde hem fizyolojik hem de psikolojik açıdan ciddi sorunlar yaşandığını aktarıyor. Aşırı kalabalık koğuşlar, çıplak arama uygulamaları ve sağlık hakkına erişim sorunlarına dikkat çekiyor. Psikologlar çoğu zaman mahkumların psikolojik durumu yerine idare kurulları için rapor hazırlıyor uyarısında bulunuyor. Gergerlioğlu Türkiye'de cezaevlerinin kapasitesinin 300 bin kişi olmasına karşın içeride 450 bine yakın tutuklu ve hükümlü bulunduğunu kaydediyor. Cezaevlerinde ölüm oranlarının her yıl arttığını ve ölenlerin büyük bölümünün gençlerden oluştuğunu söylüyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Devlet Bahçeli'ye açık ittifak çağrısı yaptı. Devlet Bey'in hukukun üstünlüğü, demokratikleşme ile ilgili beklentisi ve derdi ittifak ortağından birlikte yürüyemeyecek noktaya gelirse biz demokrasi yolunda herkesle yürürüz. Demokratik ve terörsüz Türkiye için herkesle yürürüz diye konuştu. Deutsche Welle Türkçe'den Kıvanç Ele konuştu Özel. Bahçeli'nin dava arkadaşı Selahattin Yılmaz'ın suikast suçlamasıyla tutuklanmasına değindi. Bahçeli'nin İmamoğlu soruşturmalarında yargının hızlanması talebini hatırlattı. Cumhur İttifakı içerisinde bir tartışma olup olmadığına ilişkin görüşlerini dile getirdi. AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın parçalanması, birbirine düşmesinden medet umuyor değilim. Bahçeli'nin vurguladığı terörsüz demokratik Türkiye süreci var. Biz demokrasi boyutunu da en az terör kadar önemsiyoruz. Demokrasinin olmazsa olmazı yargı bağımsızlığıdır. Türkiye'de yaşananlar bunu zedeliyor dedi. Bahçeli'nin iddianame yazılması, tutuksuz yargılanma gibi mesajlarına vurgu yaptı.
Devlet Bey'in söylemesi kıymetli. AK Parti'de ittifak ortağı ile uyumlu olarak bunları söylese aralarında su sızmasın. Bana ne? AK Parti'de sessiz bir çoğunluk da böyle düşünüyor. Ama karar vericiler bu noktada değil. AK Parti'nin talimatlandırdığı ve siyasette yol temizliği yapan, Çağlayan'da görev yapan arkadaşlar var. Beyaz Toros'la fotoğraf verecek kadar gözleri döndü ifadelerini kullanıyor Özel. Ana muhalefet lideri 17 aylık anket bilançosunu da çıkardı. Sadece 4 ay ikinci parti olduklarını, 13 ay birinci sırayı kaptırmadıklarını anlattı. Mart'tan bu yana hep birinciyiz. Kötümser anketlerde 2-3 puan, iyimser anketlerde 6-7 puan öndeyiz dedi. Bu anketlerin AKP'nin de itibar ettiği 9 firmadan olduğunun da altını çizdi. Son yapılan Ağustos anketini de aktardı. CHP %34,7, AKP %32,8. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Atatürk'ün ebedi istirahatgahında bir kez daha Erdoğan sloganları atıldı. Tören Aslanlı Yolda yürüyüşle başladı. CHP lideri Özgür Özel ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de katıldığı törende Erdoğan Atatürk'ün mozolesine ay yıldız motifli çelengi bıraktı. Saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okundu. Erdoğan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçiş yaparken bir grup Recep Tayyip Erdoğan, ümmetin umudu Tayyip Erdoğan ve Reis sloganları attı. Törene katılan CHP Ankara Milletvekili Umut Akdoğan'ın slogan atanların yanına giderek burası Anıtkabir slogan atmayın demesi kısa süreli gerginliğe yol açtı. Koruma polisleri Akdoğan'a müdahale etti. Akdoğan burası bir mezarlık, her sene bu ayıp olur mu? Atatürk'ün mezarı var burada, slogan olur mu diyerek tepki gösterdi. Akdoğan'ın paylaştığı videolarda var. Videolarda slogan atan kişiler teşkilattan geliyoruz, Cumhurbaşkanlığından geliyoruz diyorlar. Bu arada Umut Akdoğan'ın uyardığı vatandaşların AKP'nin kadın kolları servisiyle getirildiği ortaya çıktı. Erdoğan daha sonra Anıtkabir özel defterini imzaladı. Deftere emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti emin ve ehil kadroların riyasetinde tam bir emniyet içinde yazdı. Erdoğan'ın Misak-ı Milli Kulesi'nden çıkışıyla birlikte alkış ve ıslık sesleri yeniden yükseldi. Erdoğan da gruba el salladı. Son yıllarda Anıtkabir'de birçok kez Erdoğan sloganları atılıyor. Rutin hale gelen kanuna aykırı bir durum bu. Tabii ki büyük tepki çekiyor.
2524 sayılı Anıtkabir hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin kanunda Anıtkabir'de ancak Atatürk'e saygı için çelenk konabilir, tören düzenlenebilir. Başka amaçlarla tören, yürüyüş ve gösteri düzenlenemez, çelenk konamaz. Anıtkabir'in manevi varlığına yakışmayan her türlü tavır, hareket, söz, yazı ve davranışlara izin verilmez deniliyor. Bu arada 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın kutlamaları için Anıtkabir'e giden farklı rütbelerden tüm subaylar polis aramasından geçirildi. Resmi törene katılacak askerlerin isimleri tek tek kontrol edildi. Birkaç noktada üst araması yapıldı. Geçen yıl 30 Ağustos'ta Kara Harp Okulu mezuniyetinde teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleri sloganıyla kılıç çatmasının ardından bu yıl üst düzey önlemlerle yemin töreni yapıldı. Milli Savunma Üniversitesi Harp Okullarından mezun olan teğmenlerin aileleri barkodla törene alındı. Karadeniz ve Harp Okullarından toplam 1405 askeri öğrenci mezun oldu. Stadın kapasitesi 6000'di. Her öğrenciye 4 kişilik kontenjan verildi. Tören sonrası teğmenler özel olarak belirlenen ve posterlerle süslenen yerlerde aileleriyle fotoğraf çektirebildi. Tayyip Erdoğan törende yaptığı konuşmada orduda yaratılan tahribatı 2016'dan bu yana telafi ettiklerinden bahsetti. TSK bugün daha güçlü, daha caydırıcı dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre kamu kurumlarının kiralama giderleri Temmuz 2025'te geçen yılın aynı ayına göre 4,5 milyar lira yükseldi. En büyük artış hava taşıtı kiralamalarında görüldü. İktidar tasarruf kelimesini dilinden düşürmüyor ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar kamu kurumlarının kiralama giderlerinde ciddi bir artışı ortaya koyuyor. Temmuz 2024'te 12 milyar lira olan toplam kiralama gideri Temmuz 2025'te 16,5 milyar liraya dayandı. Bu %38 oranında bir artışa karşılık geliyor. Personel servisi kiralama giderleri %25 arttı. Hava taşıtı kiralama giderleri ise bir yılda neredeyse iki katına çıktı. Kamunun ilk 7 ayında uçak, helikopter, insansız hava aracı ve drone gibi hava taşıtları için ödediği kira 2024'te 2,3 milyar lirayken 2025'te aynı döneminde 4,3 milyar liraya ulaştı. Hizmet binası kiralama giderleri %37 arttı. Lojman kiralama giderleri %63 yükseldi. Bilgisayar ve yazılım kiralamalarında artış oranı %23.
2023 yılında gerçekleştirilen genel seçimlerin ardından iş başına gelen yeni ekonomi yönetimi kamuda ek tasarruf tedbirleri uygulama kararı almıştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in imzasıyla 17 Temmuz 2023'te kamu kurumlarına gönderilen genelgede tasarruf kurallarına uygun hareket edilmesi istendi. Ancak resmi rakamlara bakıldığında genelgeyi kimsenin dikkate almadığı ortaya çıkıyor. İsrail'in kıtlığı dayattığı Gazze'de son 24 saatte 3'ü çocuk 10 kişi daha açlıktan hayatını kaybetti. 7 Ekim 2023'ten bu yana açlıktan hayatını kaybedenlerin sayısı 332'ye yükseldi. Uluslararası çevreler İsrail'in açlığı ve susuzluğu silah olarak kullandığını belirtiyor. Nüfusu yaklaşık 2,3 milyon olan Gazze'de İsrail'in saldırıları ve sürgün emirleriyle yerinden edilenlerin sayısının 2 milyona ulaştığını belirtelim. Bu arada TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilen İsrail'in Gazze'deki işgalini genişletme kararı ve Filistin halkına yaptığı soykırım bildirisi resmi gazetede yayımlandı. Bildiride Filistin halkının İsrail tarafından 10 yıllardır maruz bırakıldığı işgal, imha ve ilhak uygulamalarını en güçlü şekilde kınıyoruz denildi. Filistin halkına yönelik katliamların ve son olarak Gazze'de kıtlığın bir imha silahı olarak kullanılmasının soykırım suçu teşkil ettiği vurgulandı. Uluslararası toplumu İsrail'i Gazze'de kalıcı bir ateşkesi kabul etmeye, silahlı güçlerini bölgeden çekmeye ve Gazze'ye kesintisiz insani yardım ulaşımını sağlamaya zorlamak için daha fazla çaba göstermeye davet ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Bu gelişmenin ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Tayyip Erdoğan'a bir çağrı yaptı. Sayın Erdoğan'ın başkanlığında Türkiye'deki bütün muhalefet partilerini Filistin'e destek ziyareti yapmaya davet ediyorum. Biz varız, var mısınız dedi Özel. Kıbrıs'ta acaba bu gece bizi mi katledecekler diye bekleyen masum kızlar gökyüzüne bakıp bizimkiler diyebiliyordu. Filistin'deki çocuklara bizimkiler dedirtebilecek misiniz? Oraya asker indir, silah indir demiyorum. Mama yolla, su yolla, un yolla, ekmek yolla. Bunu yapmadan sizi bu millet burada oturtmaz diye de ekledi. Meclis lokantasında gün keyfi haberine bakalım şimdi. Bazı milletvekillerinin yakınları meclis lokantasının ucuz fiyatlarını fırsata çevirdi. Meclis lokantasına kalabalık gruplar halinde geliyorlar. Yemekleri paket yaptırıp evlerine götürüyorlar. Bununla da yetinmiyorlar.
Ucuz fiyatları dolayısıyla sürekli tartışma konusu olan meclis lokantasında 15-20 kişilik gruplarla gün bile organize ediyorlar. Bu yaşananların ardından Meclis Başkanlığı lokantaya kontenjan sınırlaması için çalışma başlattı. TBMM yerleşkesinin içindeki ve dışındaki meclise ait sosyal tesislerde vekil yakınlarının beraberlerinde getirdikleri misafirlerin sayısındaki artış krize döndü artık. Bu tesisleri sadece mevcut vekiller değil, eski vekiller de kullanabiliyor. Yakınlarını, arkadaşlarını, akrabalarını da getirebiliyorlar. Hal böyle olunca da kimisi altın gününü meclis lokantasında yapıyor, kimisi de fazladan yemek sipariş ediyor, paket yaptırıp evine götürüyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlu pazarlar tekrar. Hoşçakalın.